Merhaba arkadaşlar, Matematik Alfabesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ben Gaziantep'ten Emre Hoca. En temel matematik kitabımızın ikinci bölüm konusu olan rasyonel sayılar konusunun ikinci testiyle bir aradayız. İlk soruyla hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi arkadaşlar basamaklı ya da merdivenli dediğimiz sorularda e, öncelikli olarak merdiven tek taraflı ilerliyorsa o merdivenin, o yöndeki merdivenin en alt basamağından ya da üste doğru ilerliyorsa üst basamağından işleme başlamamız gerekiyordu. Ama burada dikkat edin, hem üstte hem altta var. O yüzden burayı eş zamanlı olarak yapabiliriz. Şöyle ki iki artı dedim, şunu çektim. Ne yapacağız? Burada bir top şey, çıkarma işlemi yapacağız. üç kere iki altı, iki çıktı. dört. dört bölü üç. Bölü üç kere iki altı. iki daha sekiz bölü üç. Bakın payda ile payda birbirini götürdü. Ne kaldı? dört bölü sekiz kaldı. iki artı dört bölü sekiz. Hatta bunu da sadeleştirelim. dörde böldüm bir, dörde böldüm iki. bir bölü iki. iki artı bir bölü iki. iki kere iki dört, bir de burada beş. beş bölü iki oldu. Yani B seçeneği. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. Ne demiş ikinci soruda? Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. İlk akla gelen şey şu. İşlem önceliğine dikkat etmem gerekiyor. Parantezli ifade var. Öncelikli olarak parantezli ifadelerin içindeki işlemleri yapmam gerekiyor. Yani buradaki toplama ve çıkarma işlemiyle buradaki toplama ve çıkarma işlemlerini yapmam lazım. Ama paydalara bak, on bir, sekiz ve beş. Bunları eşitleyebiliriz tabii ki. Ama sanki eşitlememem gerekiyor. Çünkü bunları eşitlersem bana bir zaman kaybı yaratacak. O yüzden şunu düşüneceğim. Neyi neye bölmeye mi istemiş? Hemen bakalım. yirmi bir bölü on bir eksi yedi bölü sekiz artı üç bölü beş. Diğer tarafa baktım. Bu ifadeyi neye bölmem gerekiyormuş? yedi bölü sekiz eksi üç bölü beş eksi yirmi bir bölü on bir. Allah Allah, bir benzerlik var sanki. Artı yirmi bir bölü on bir eksi yirmi bir bölü on bir. Eksi yedi bölü sekiz artı yedi bölü sekiz artı üç bölü beş eksi üç bölü beş. Sevgili arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Şu ifadeyi eksiyle çarpıp buna, buraya e, yazmış. Doğru mu? Eksilisini. Yani şöyle düşünün. beş bölü eksi beş gibi bir şey olmuş. beş bölü eksi beşin sonucu nedir? Eksi birdir. Ya da ne bileyim on dört bölü eksi on dört. Bunun sonucu nedir? Eksi birdir. Veya ne bileyim eksi on üç bölü on üç. Bunun sonucu nedir? Eksi birdir. Çünkü bunlar birbirinin zıt işaretlisi. E, mutlak değerce yani sayı değeri olarak birbirine e, eşit fakat işaret olarak birbirinin zıt işaretlisi olan iki ifadenin birbirine bölümü eksi bir olacağından dolayı bu sorunun cevabı da eksi birdir.
Bazen de böyle işlem yapmadan çözeceğimiz sorular olabiliyor arkadaşlar. Evet, parantez içlerine bir bakalım. iki bölü üç eksi bir demiş. üç kere bir üç, iki eksi üç eksi eksi bir bölü üç. Çarpı demiş. üç kere iki altı, iki çıktı dört. dört bölü üç. Ne geldi? Buraya bir iş, işlemini yapalım. Eksi bir bölü üçte dört bölü üçü çarptım. Eksi dört bölü dokuz oldu. Paydada ne var? Paydada ne var? bir bölü üç ile biri toplamış. üç kere bir üç, bir üç daha dört. Burası dört bölü üç oldu. dört bölü üç. Yani bu ifadeyi böl demiş kime? dört bölü üçe. Bölelim. Nasıl bölüyorum? Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Bu dört bu dördü götürsün. üçe böl bir, üçe böl üç. Cevabımız ne geldi? Eksi bir bölü üç geldi. Hemen <clears throat> dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. Şimdi bir kere ne demiş? on iki virgül beşi pardon elliyi iki buçuğa böl demiş. Biliyoruz ki biz arkadaşlar on iki virgül elli ya da on iki virgül beş yüz ya da ne bileyim on iki virgül beş bin, elli bin, beş yüz bin bu sıfırların hiçbirinin bir öneminin olmadığını biliyorum değil mi? Yani aslında bu ifadelerin hepsi on iki buçuğa eşittir. Yani on iki tam onda beşe eşittir. O yüzden burada bir kafa karıştırmak için diyelim bir hamle yapmış. Ama bizim kafamız karıştı mı? Tabii ki hayır. Yani ben şunu şöyle yazacağım bakın. Şuradaki sıfır yokmuş gibi düşünelim. Burada işlemimizi nasıl yapıyorduk? Virgüllerden kurtularak ya da ondalıklı kesirleri her birini tek tek rasyonel ifadeye dönüştürerek yapıyoruz. Ama genelde bu işlemleri ben virgüllerden kurtararak yapmayı tercih ediyorum. Nasıl ki? Bakın burada virgülün sağında bir basamak var. Burada da virgülün sağında bir basamak var. O halde pay ve paydayı on ile genişletirsem çarpı on çarpı on dersem bu virgüller sağa kayar. Ne olur? yüz yirmi beş bölü yirmi beş olur. Eksi. Burada da bakın aynı var. Aynısı var. Direkt çarpı on çarpı on yapmak yerine artık şunu anlıyordunuz değil mi? Ee, bir basamak var, bir basamak var. O halde virgülleri sil. otuz dört bölü on yedi yaz. Peki yüz yirmi beşi yirmi beşe böldüm. beş. otuz dördü on yediye böldüm. iki. beş eksi üçte pardon beş eksi ikide üç yapar. <clears throat> Evet. beşinci soruda ne demiş? sıfır virgül üçten sıfır virgül sıfır beşi çıkart. Bulduğun sonucu da sıfır virgül beşe böl demiş. Öncelikli olarak çıkarma işlemimizi bir yapalım mı? Şimdi sıfır virgül üç ya. Ben bunun yanına bir basamak ekliyorum. Yani sıfır ekliyorum. Neden? Burada iki basamak var. O yüzden sıfır virgül otuzdan sıfır virgül sıfır beşe çıkartıyorum. Hadi gelin çıkartalım.
Normal çıkarma işlemi gibi yapıyoruz arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Sıfırdan beş çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. Ne oldu arkadaşlar? ondan beş çıktı beş. Burada ne kaldı? iki kaldı. ikiden sıfır çıktı iki. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. sıfır virgül yirmi beş. Buranın sonucu ne geldi? sıfır virgül yirmi beş bölü sıfır virgül beş. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Burada virgülden sonra iki basamak var. Burada da virgülden sonra bir basamak var. O yüzden hem payı hem de paydayı yüz ile genişletiyorum ki her ikisini birden kurtarabileyim virgülden. sıfır virgül yirmi beş yüz ile çarparsam yirmi beş olur. Yani bu iki sıfır bir iki basamak sağa kaydırır virgülü. Bu bir sıfır virgülü buraya kaydırır. Bu bir sıfır da bunun yanına gelir. yirmi beş bölü elli olur. yirmi beşe böldüm bir, yirmi beşe böldüm iki, bir bölü iki oldu cevabımız. Altıncı soruya bakıyorum. Burada da yine virgülden kurtarmam lazım sayıları, ifadeleri. Ne yapacağım? Artık yüzde de çarpmaya gerek yok değil mi? Burada virgülü iki basamak sağa kaydırırsam burada bir basamak kaydırır, buraya bir sıfır eklerim. Yani ne olur? elli bölü beş olur. Eksi. iki basamak kaydırdım, buraya bir sıfır geldi. yedi bölü yedi bölü yetmiş oldu. elli bölü beş on. Eksi. yedi bölü yetmişi de yediye böl bir, yediye böl on, on eksi bir bölü on oldu. Payda eşitlersem on kere on yüz, bir çıkar. doksan dokuz bölü on oldu. doksan dokuz bölü onda bu sıfır virgül buradayken buraya taşır. dokuz virgül dokuz olarak sonucu bulmamı sağlar. Yedinci soruya bakıyorum. Yine virgülden kurtarma muhabbeti var. Hiç sıkıntı değil. İki basamak var, bir basamak var. O zaman şunu yapıyorum. beş bin dört yüz otuz iki yanına bir sıfır ekliyorum. Bölü beş bin dört yüz otuz iki. Eksi burada bir, iki, üç, dört basamak var. beş, dört, üç, iki yazdım. Bölü. Burada üç basamak kaydırdım. Bir basamakta sıfır eklemem lazım. beş, dört, üç, iki, sıfır oldu. elli dört bin üç yüz yirmiyi beş bin dört yüz otuz ikiye bölersem on olur. Eksi beş bin dört yüz otuz iki ile beş, elli dört bin üç yüz yirmiyi sadeleştirirsem bir bölü on olur. Payda eşitledim. doksan dokuz bölü yüz oldu. Pardon, on oldu. Buradan da cevabımız dokuz virgül dokuz oldu. sekizinci soruda da yine aynı benzer mantığı yapacağız arkadaşlar.
İki basamak var, bir basamak var. O zaman buraya bir sıfır eklerim, bu virgülde kaldırırım. iki yüz otuz bölü yirmi üç oldu. Artı, aynı durum burada da var. O halde iki yüz yetmiş bölü yirmi yedi olur. iki yüz otuzu yirmi üçe böldüm on artı iki yüz yetmişi yirmi yediye böldüm on. on, on daha ne geldi? yirmi geldi. beş bölü yirmi beş kesrinin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ne yapıyorduk? En pratik yol arkadaşlar. Paydayı on, yüz, bin, on bin gibi onun kuvvetleri şeklinde olacak şekilde genişletmek bu kesri. yirmi beşi ne yapmam lazım? yüze tamamlayabilirim. Ee, yüze genişletebilirim daha doğrusu. O yüzden bu kesri dört ile genişletirsem yirmi bölü yüz olur. Doğru mu? yirmi bölü yüz de sıfır virgül yirmi yani sıfır virgül iki demektir. Ha, şu da olabilir. Şimdi fark ettim. Ee, beşe böl bir öncelikli olarak sadeleştirelim. beşe böl beş. bir bölü beş oldu. Bu bir bölü beş kesrini de iki ile genişletirsem iki bölü on olur. O da sıfır virgül iki eder. <clears throat> onuncu soruya bakalım. beş bölü sıfır virgül beş, sıfır virgül üç bölü sıfır virgül sıfır üç vesaire vesaire. Yine aynı şeyi yapacağız, biliyoruz artık bunu. Bir basamak kaydı, buraya bir sıfır geldi. Yani elli bölü beş oldu. Artı. iki basamak kayacak, o halde buraya bir sıfır gelecek. otuz bölü üç olacak. Bölü. Bir basamak kayacak, beş olacak. O halde buraya bir sıfır gelecek, elli olacak. Devam ediyorum. elli bölü beş on artı otuz bölü üç on bölü bir bölü elli pardon beş bölü elli. beşe böldüm bir, beşe böldüm on, bir bölü on oldu. on artı on yirmi bölü bir bölü on. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çeviriyorum. Bölme işlemi olduğu için yirmi çarpı ondan cevabımız iki yüz oldu. on birinci soruya bakıyorum. <clears throat> Bir basamak var kaydırdım, bir basamak var kaydırdım. Ne geldi burası? Şu yukarıya yazayım ya. altmış altı bölü altı artı iki basamak var, iki basamak var. üç yüz otuz üç bölü üç oldu. Artı üç basamak var, iki basamak var. O yüzden burada üç basamak kayıp buraya bir sıfır gelecek. yirmi bölü yirmi bölü iki olacak. Eksi yüz yirmi iki. <clears throat> altmış altı bölü altı on bir artı üç yüz otuz üç bölü üç yüz on bir artı yirmi bölü iki on eksi yüz yirmi iki. Bunları bir toplayalım. yüz on bir, on bir daha yüz yirmi iki, on daha yüz otuz iki. yüz otuz ikiden de yüz yirmi ikiyi çıkartırsak cevabımız on olacaktır. on ikinci soruya bakıyorum. İki basamak kayacak. Buraya bir sıfır gelecek. yirmi bölü iki olacak. Artı. üç basamak kayacak. Buraya bir sıfır gelecek. yirmi bölü iki. Eksi. Ha niye buraya üç buraya bir? Şimdi üç basamak kaydı. Burada iki basamak var. O halde buraya bir sıfır gelecek. dört basamak kayacak. üç basamak buradan gelecek. Bir sıfır da buraya ekleyeceğim. yirmi bölü iki mi olacak? yirmi bölü iki eksi yirmi bölü iki gitti. yirmi bölü iki de on olduğu için cevabımız D seçeneği olacaktır. üç virgül beş bölü sıfır virgül otuz beş. Virgül iki basamak sağa kaydırdım. Burada bir basamak kaydı. Buraya sıfır ekledim. Ne oldu arkadaşlar? üç yüz elli bölü otuz beş artı bir basamak kaydı, bir basamak kaydı. on dokuz bölü bir oldu. üç yüz elliyi otuz beşe böldüm. on artı on dokuz bölü birde on dokuz, on, on dokuz daha yirmi dokuz olur. Cevabımız E seçeneğidir. on dördüncü soruda iki bölü demiş, altta işlemlerimiz var. Önce iki bölü bir dursun. Alttaki şu işlemleri yapacağız arkadaşlar. Şuradaki işlemleri yapacağız. sıfır virgül iki bölü sıfır virgül yirmi iki. iki basamak var. Buraya bir sıfır gelir o zaman. Yani yirmi bölü yirmi iki olur. Artı. iki basamak var. iki basamak yok. O yüzden buraya bir sıfır ekledim. otuz bölü otuz üç oldu. Ee, pardon artı değil. Eksi. Yine iki basamak var. O halde buraya bir sıfır gelecek. kırk bölü kırk dört. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Şurası yirmi iki idi. Ha. ikiye böldüm on. ikiye böldüm on bir. on, on bölü on bir. üçe böldüm on. üçe böldüm on bir. on bölü on bir. dörde böldüm on. dörde böldüm on bir. on bölü on bir. O zaman şöyle. on bölü on bir. on bölü on biri götürdü. Eksi olduğu için. Ne kaldı? on bölü on bir kaldı. Payda da. Yani şu kısım on bölü on bir eşitmiş. Peki. Bir en baştan yazalım. iki bölü on bölü on bir. Bu da ne olur arkadaşlar? Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. ikiye böl bir, ikiye böl beş. Buradan cevabım on bir bölü beş, yani A seçeneği olur. on beşinci soruya bakıyorum.
Yine aynı şeyi yapalım arkadaşlar. Daha sonra diğer işlemlerimizi yapalım. Ee, burada iki basamak kayacağı için burada iki tane sıfır gelecek. altı bin altı yüz bölü altmış altı çarpı. Burada bir basamaksa kayacağı için buraya bir sıfır gelecek. bir bölü yüz olacak. Çarpı. Burada iki basamak kayacağı için buraya iki tane sıfır gelecek. otuz üç bölü bin yüz. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. bin yüze böl bir, altı bin altı yüzü bin yüze böl altı. Değil mi? altıyı altıya böl bir, altmış altıyı altıya böl on bir. on biri on bire böl bir, otuz üçü on bire böl üç. Şimdi burada hocam çok karıştırdınız diyebilirsiniz. Hiç karışmadı arkadaşlar. Şu kesir çizgilerinin üstünde kalan sayılarım ne? bir, bir ve üç. Bu üçünün çarpımı üç bölü. Bu kesir çizgilerinin altında kalan sayılarım ne? bir, yüz ve bir. Bu üçünün çarpımı da yüz. üç bölü yüz var mı şıklarda yok. O zaman üç bölü yüzü nasıl gösteririm? sıfır virgül sıfır üç şeklinde. Neden? Paydada iki tane sıfır olduğu için burada da virgülün sağında iki basamak olması lazım. sıfır virgül sıfır üç olur cevabımız E seçeneği. on altıncı soruyla devam ediyoruz. Önce parantezin içerisindeki işlemi bir yapalım mı arkadaşlar? sıfır virgül bir demek ne demek? bir bölü on demek. bir bölü on ile iki bölü beşi toplayabilmem için burayı iki ile genişletirim. iki kere iki dört, bir de burada beş. beş bölü on oldu bakın burası. Şurası beş bölü on oldu. beş bölü on. Bunu da sadeleştirirsem bir bölü iki mi olur? Aynen de öyle. Şurası bir bölü ikiymiş. Peki gelelim hadi şunları yazalım. sıfır virgül yirmi beş. yirmi beş bölü yüzdür. Artı bir bölü iki çarpı bir buçuk demiş. bir buçuk da arkadaşlar on beş bölü on diye yazılır. yirmi beş bölü yüz. Ne olur sadeleştirelim mi? Sadeleştirmeyelim ya, kalsın. yirmi beş bölü yüzü aynen yazdım. Artı. Burada bir çarpalım. bir çarpı on beş, on beş bölü iki çarpı on, yirmi. Şimdi burada şurayı beş ile genişletecek olursam ne olur sevgili arkadaşlar? beş çarpı on beş, yetmiş beş. yirmi beş de burada yüz bölü ortak paydamız yüz. yüz bölü yüz, bir. Cevabımız B seçeneği. on yedinci soruyla devam edelim. Önce parantez içerisindeki ifadeleri bir toplayalım. Hmm, rasyonel sayıya çevirip de toplayabiliriz veya alt alta yazıp da toplayabiliriz. Rasyonel sayıya çevirip toplayalım hadi yine gelin.
Şu ifadeyi yazmıyorum şimdilik dursun. Öncelikli olarak şurayı halledelim. sıfır virgül sıfır iki iki bölü yüz demek artı sıfır virgül otuz iki otuz iki bölü yüz demek. Toplarsam iki artı otuz iki otuz dört bölü yüz olur. Dursun. Hiç sadeleştirmeyelim. Şuraya bakalım. Burayı da şuraya yazayım arkadaşlar. bir bölü sıfır virgül sıfır iki demek iki bölü yüz demek. Bunu da ters çevirip çarparsam yüz bölü iki olur. Şimdi yüz bölü iki ile yüz bölü iki ile otuz dört bölü yüzü çarpmam gerekiyor değil mi? Çünkü şurası otuz dört bölü yüzdü. Şurası da yüz bölü iki idi. Bunların çarpımını istiyor. Şu yüzler birbirini götürsün mü? otuz dördü de ikiye bölersen sonucu on yedi olarak sen de bulabilirsin bence. Devam. sıfır virgül hatta şöyle diyelim sıfır tam on binde iki yüz iki bin üç yüz yirmi yedi. sıfır tam on binde iki bin üç yüz yirmi yedi ile burayı çarpmamı istemiş. sıfır virgül dört eksi sıfır virgül üçü çarpmamı istemiş. Şunu görebiliyorsun değil mi? sıfır virgül dört eksi sıfır virgül üç sıfır virgül birdir değil mi? Hemen çarpalım ama çarpmadan önce bunları bir rasyonel sayıya çevirelim. Bunun rasyonel sayıya çevrilmiş hali iki bin üç yüz yirmi yedi bölü bir, iki, üç, dört, on bindir. Çarpı sıfır virgül bir demek bir bölü yüz değil tabii ki bir bölü on demektir. Bunları da çarparsam iki bin üç yüz yirmi yedi bölü yüz bin olacak. Değil mi? dört sıfır bir sıfır da burada beş sıfır olacak. Peki bunun ondalık gösterimi nedir? Virgülün sağında dört basamak, pardon beş basamak olacak. Çünkü burada beş tane sıfır var. E, dört tanesi bu. O zaman sıfır virgül sıfır iki üç iki yedi şeklinde bir sayı olması gerekiyor. Yani D seçeneği. on dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Yine bakın virgülden kurtarma yapmam lazım. iki basamak var, iki basamak var. Direkt virgülü sildim. yirmi beş bölü yüz yirmi beş oldu. Artı. Burada iki basamak var, burada bir basamak var. bir sıfır gelecek buraya. iki yüz yirmi bölü yirmi beş olacak. Artı iki basamak var, bir basamak var. Buraya bir sıfır gelecek. otuz iki bölü elli olacak. Ne yapalım? Sadeleştirelim mi? Bence sadeleştirelim. Ee, yirmi beşe böl bir, yirmi beşe böl beş. Ne oldu? bir bölü beş oldu. bir bölü beş. Artı.
yirmi, yirmi beşi beşe böldüm beş. iki yüz yirmiyi beşe böldüm kırk dört. kırk dört bölü beş. Artı ikiye böldüm on altı, ikiye böldüm yirmi beş. on altı bölü yirmi beş. Şimdi önce şurayı bir işleme sokalım. Paydalar eşit ya. kırk dört bir daha kırk dokuz. kırk dokuz bölü beş. kırk dokuz bölü beş artı on altı bölü yirmi beş. kırk dokuz bölü beş ne yapar arkadaşlar? dokuz yapar. Ee, pardon kırk dokuz değil kırk beş. Ben sonucu düşünerek yazıyorum. O yüzden biraz kafam karışıyor arkadaşlar. kırk beş bölü beş şurası değil mi? kırk dört bir daha kırk beş. kırk beş bölü beş o da dokuz yapar. dokuz artı on altı bölü yirmi beş. Şimdi ne yapacağız? yirmi beş ile dokuzu çarpacağım. E ne yapar? iki yüz yirmi beş yapar. iki yüz yirmi beşe de on altı eklersem iki yüz kırk bir bölü yirmi beş olacaktır. Yani cevabımız B seçeneği. yirminci soru, son sorumuza bakalım arkadaşlar. Yine virgülden kurtarma yapacağız. İki basamak var, bir basamak var. Buraya bir sıfır ekleyeceğiz. Yani yüz bir bölü on artı kırk beş bölü sıfır virgül sıfır üç demiş. İki basamak var, o yüzden buraya iki sıfır gelecek. dört bin beş yüz bölü üç olacak. Artı burada virgülden sonra bir basamak var, o yüzden buraya bir sıfır gelecek. Ne olacak yani? beş bölü elli olacak. Şimdi yüz bir bölü on bir dursun. Şurayı bir önce sadeleştirelim. beşe böl bir, beşe böl on. yüz bir bölü on. bir bölü on daha arkadaşlar yüz iki bölü on olur. Artı buradan ne çıkacak? Bakalım şimdi. kırk beş yani arkadaşlar. Şey pardon. dört bin beş yüz ya burası. dört bin beş yüz bölü üç ne yapar arkadaşlar? bin beş yüz yapar. bin beş yüz. Şimdi payda eşitleyelim. Bununla bunu çarpıp buraya ekleyelim. bin beş yüz ile onu çarptım. on beş bin yaptı. on beş bine yüz iki eklersem on beş bin yüz iki bölü on olur. Bu da sevgili arkadaşlar virgülden sonra bir basamak olduğu için bir, beş, on virgül iki derim. Yani bin beş yüz on tam onda iki, yani D seçeneği olur. Evet arkadaşlar, bu testimiz de burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.